Merhabalar. Bugün irmik kaymağı yapacağız. İrmik kaymağı için normal 200 milimlik bardakla 2 bardak süt ve yarım çay bardağı irmik. Bunları karıştırıyoruz ve ocağa alıyoruz. Ocağın büyük gözünde orta ateşte karıştıra karıştıra koyulaşana kadar pişireceğiz. Kaynamaya başlayınca altını biraz daha kısalım. Koyulaşmaya başlayınca şöyle yarım yemek kaşığı tereyağı ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Böyle göz göz patlayarak kaynamaya başlayıp kıvamı da böyle sakızlanınca altını kapatıyoruz. Bakın şöyle kıvamı sakızlanıyor. Kaşığı tutmaya başladı ve göz göz patlayarak kaynamaya başladığında altını kapatıyoruz. Pişirdiğimiz kaptan bir başka kaba alalım.
Şimdi
Soğudukça koyulaşacaktır. Soğudukça üzeri kabuk bağlamasın diye ben şöyle bir buzdolabı poşetini üzerine şöyle kapatıyorum. Bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Klasik su bardağıyla baklavalık, böreklik un. Birinci sınıf. Unumuzu eleyelim. Burada tahminen 350-400 gram bir un var. İçine bir tane yumurta kırıyoruz. Dolu dolu bir çay kaşığı tuz. Başka hiçbir şey katmıyoruz. Un, yumurta, tuz ve gerektiği kadar su ilave ederek serte yakın sert bir hamur yapacağız.
Suyunu başta koymuyoruz. Az az suyunu ekleyerek <clears throat> ihtiyaç duydukça un, su katacağız. Hamur toparlanınca fazla değil, hamurumuzu daha fazla sertleştirmeyelim. Zaten sert bir hamur yoğurdum. Tezgaha alalım. Şöyle biraz da şöyle elimizin içinde yuvarlayarak, ben evdeki nüfus sayısına göre biraz az hamur yaptım. Siz fazlaysanız, daha fazla yapacaksanız misliyle artırabilirsiniz. Hamur ele yapışmayı bırakıp elimizin altında çok rahat hareket edene kadar bu şekilde yoğurdum bayağı bir 5 dakikadır. Bir buzdolabı poşetine koyup şöyle bir 10 dakika veya bir yarım saat dinlendireceğim. Bir yandan da tenceremize marketten aldığımız tereyağını tenceremize alıyoruz. Kısık ateşte ocağa koyacağım. Sade yağ elde edeceğiz. Bir bardak su almıştım hamuru yoğururken yanıma. Bir bardak sudan yarısını kullandım, yarısı duruyor. Nişastamızı da eleyelim. Dinlendirdiğimiz hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Tekrar bir elden geçirelim. Kendini bırakmış, bayağı güzel olmuş. Yanlarına bastırmayalım ki yanlar incelmesin.
Ben tezgahta açacağım için küçük bezeler alacağım. Eğer sizler daha büyük geniş alanda açacaksanız daha büyük bezeler alabilirsiniz. Bezelerimizi iyice sıkıştırarak alıyorum. Şöyle büyük bir ceviz büyüklüğünde diyeyim. Bu şekilde cevizler demişim. <laughs> Bezeler alıp geliyorum. 8 tane bezem çıktı. 8 bezemin üstünü kapatıyorum. Dediğim gibi bizim 3 kişilik bir aileyiz. Ona göre az yapıyorum. Siz buna göre artırabilirsiniz ölçünüzü. Dinlendirdiğimiz bezemizi şöyle elimizin ayasıyla dış kenarına basarak şöyle genişletiyoruz. Şu şekilde. Ortasına değil, kenarına basarak genişletiyoruz. Tatlı tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Unlayıp bir kenara koyuyoruz. Un dediğime bakmayın, nişasta. <laughs> Her işlemden sonra sertleşeceği için dinlendirmeye alıyoruz. Poşetin içine koyuyorum. Ağzını kapatıyorum ve dinlenecek. Bu şekilde dinlendirmeye alıyorum. Dinlendirdik iyice. Hepsini tek seferde açacağım ben. Siz tek tek de açabilirsiniz. Nasıl açabiliyorsanız. Önce merdaneyle şöyle biraz genişleteyim. Tersli yüzlü yapmazsak biri büyük biri küçük olur. Bir tarafı incelir, bir tarafı kalın kalır. Onun için çevire çevire yapacağız. Kenarlarına da bastıralım. Arada bir bu kenarlarını merdane ile, çünkü ortası daha fazla inceldiği için kenarlarımız kalın, kalın kalmasın. Evet. Burada durdurmuyorum. Her aşamasını görün diye. Biraz zorlasa da illa açılacaktır. <laughs> Yapışmaz.
Biz de ne yapıyoruz? Önce açıyoruz. Sonra nişastasını serpip birbirinin üstüne sarıyoruz. Bu şekilde hepsini sarıp geliyorum. Hepsini sardıktan sonra başlıyoruz açmaya. Ortadan kenara doğru. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ama yapabilirseniz o kadar kolay açılıyor ki hiç saatlerce uğraşmanıza gerek yok. Çok çabuk açılıyor ve incecik oluyor. Tekrar üst üste sereceğiz. Nişasta serperek tek tek geri tekrar üst üste dizdik. Merdane ile yine sadece kenarlarını.
Tek seferde oklavamıza sarıyoruz. Sıkıca saralım. Çok fazla serpmeyelim nişastayı bu sefer. Biraz az serpelim. Yine tek tek birbirlerine yapışmamaları için kontrollü bir şekilde geri tekrar aralarını açıyoruz. Hem havalandırmış da oluyoruz, hem de birbirlerine yapışmalarını engelliyoruz. Biraz sıkı saralım. Son yufkamızı da sarıyoruz. Yine içeriden dışarıya doğru bastırarak Ben şöyle 8 santim genişliğinde bir karton kestim. Hepsi eşit olsun diye. Bu kartonla birlikte şöyle keseceğim. Aynı şekilde bu sefer de çevirip bu taraftan kare kare kesip geliyorum. Kenarlarından çıkan parçaları hepsinin üzerine tek tek paylaştıracağım. 8 bezemiz vardı. Bunları böyle üzerine yayarak 10-12 kat olmuş olacak. Kaymağımız da soğumuş. Kıvamı da çok güzel olmuş. Lezzetini anlatamam size. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kıvamı var. Şöyle bir kıvamı var. Çok güzel. Ne sert ne yumuşak. Şöyle bir tatlı kaşığı alıyorum. Hepsinin tam ortasına koyuyorum. Bu arada fırınınızı 230 derecede fansız ısıtın. Ben açtım, ısınıyor şu anda.
Üzerlerine birer kaşık Antep fıstığı. Bunu biraz yapıştırdım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle fıstıklarını da koyuyoruz. <laughs> Bir de kaşığı da yapıştırdım. İster daha az, ister daha çok. O da kendi zevkinize bağlı. Ben şöyle hepsine paylaştıracağım. Biri diğerini kapatacak şekilde böyle diziyoruz. Buradan dizerek geldim. Şimdi buradan dizerek gidiyorum. Biri bir öncekinin ucunu kapatacak şekilde şöyle diziyoruz. Her zaman dizerken bitirdiğimiz yerden devam ediyoruz. Bu sefer buradan. Ve diğerinin köşesini, ucunu kapatacak şekilde bu şekilde diziyoruz. En son yine göstereyim. Bu şekilde dizdim. Erittiğimiz, tortusundan ayırdığımız tereyağımızı bir kabımıza süzdürelim. Tortusu dibinde kalacak şekilde. Tortusunu dökmeyelim. Evet. Bu şekilde tereyağımızı erittik. Şimdi hepsinin üzerine gelecek şekilde yağımızı dökelim.
Kuru kalan yerlerini bir fırça yardımıyla iyice yağlayalım. Biraz yağını bol döktüm. Eğer çekmez de tepside kalırsa süzdüreceğim. Çekerse de, çünkü iyice yağladım. Tepsisinde de yağ bayağı var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. İnşallah görünüyordur. Şu şekilde şimdi fırına veriyorum. Burada klasik su bardağıyla 3 bardak şeker var. Ve aynı bardakla aynı ölçüyle 1, 2, 2,5 su bardağı da su. Ve yarım limon sıkıyoruz. Kalan da içine atıyoruz. Şekeri kaynayıncaya kadar, eriyinceye kadar karıştırarak şerbetimizi hazırlayacağız. Tatlımız fırında pişerken. Şerbetimiz kaynayınca altını en kısa alıyoruz. Çok ağır ve yavaş ateşte kaynamaya devam ediyor kıvam alıncaya kadar. Kısık ateşte kaynattığımız şerbetimizin son damlası uzayarak damlıyorsa kıvamı tamam demektir. Altını kapatıyoruz. Evet. Şöyle göstereyim. Şöyle kızardılar. Fansız fırında. Altı da böyle çıtır çıtır. Şimdi şerbetini vermeye geldi. Kendisi de sıcak, şerbet de sıcak. Her ikisi de sıcak. Biraz fırını kapattım. Fırının sıcağıyla bekledi. O arada biraz şerbetimizin kıvamı biraz geç oluştu.
Biraz soğumuş. Cosur cosur etmedi ama cosur cosur etmesi <laughs> lazımdı. Yine de sıcak yani. Şerbetin tamamını hepsinin üstünden gezdirerek döktüm. Şimdi soğuyana kadar bekleyeceğiz. Görebiliyor musunuz? Şerbeti içinde yüzüyor.